Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Can Meşe. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda ne yapıyoruz? Görmüş olduğunuz gibi babam pat patla ee, bahçemizi sürüyor. Babamı aldık abimle beraber. Dün getirdik. Bugün de bir test etmek istedik. Açıkçası sabahtan beri uğraşıyoruz. Yani vakıf değiliz. Videoları izledik. Nasıl çalıştırılır, nasıl yapılır gibisinden. Ee, biraz yağını sanırım fazla koymuşuz. Şanzıman yağını, bu da hava filtresinin süngerini vesairesini ısladı. Yani pek randıman alamıyoruz şu an ama çözeceğiz. Bahçeyi güzelce hazırladık. İki sıra daha, iki sıra daha arkadaşlar yukarıdan süreceğiz. Burası evimizin alt tarafında bahçe. Evimiz üst tarafta kalıyor. Şu görmüş olduğunuz yerler. Buradan biz yazın e, domatesimizi, biberimizi, örnekleyeyim fasulyemizi, efendime söyleyeyim annem bamyalar falan ekiyor. İşte bla bla bla, yani alabileceğiniz topraktan yeşilliklerin hepsini hemen hemen buradan alıyoruz. Yani hiçbir şekilde marketten alışveriş yapmadan. Ee, çalışma prensibini göstermek istedim sizlere. Belki merakınız vardır. Ee, sizler de deniyorsunuzdur ya da daha vakıfsınızdır bizden. Biraz yorum atarak yardımcı olursunuz arkadaşlar. Kaan yirmi dokuz S e, yedi beygirlik bir makine bu. Dediğim gibi Kaan yirmi dokuz S yedi beygir gücünde arkadaşlar. Şu an e, çapa yapıyor. Pulluyla beraber biraz gittik. Esasında pullukta daha randımanlı çalışıyor tekerlekliyken. E, fakat bu çapa olayına geçtiğimizde biraz hır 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 yapıyor. Acaba gücü mü yetmiyor dedik. Ne oluyor anlamadım ama ama güzel, yakışıklı bir makine. E, beş bin beş yüz T L'ye geldi arkadaşlar pulluk hediyeli. Römorkunu da alacaktım ben. Babam istemedi. Belki sonra dedi. Kıyamadı ya da bize. Şu an gayet de güzel yapıyor. Bu bahçe hazırlığı annem için. Annem çok seviyor bahçe işlerini. Yani geliyor adeta burada meditasyon yapıyor kendine. Özellikle de toplama, hasat zamanları çok seviyorum diyor. Tüm hazırlıklar onun için. Babamın da yeni oyuncağı. Babam da çok isteyerek aldı bunu. Çok hoşuna gidiyor. Babam böyle ekipmanları çok sever. Bakalım inşallah kendisini fazla yormaz. Tek temennim o.
Bahçemiz bu şekilde. Bu yan taraf e, babamın amcasının. Diğer yan taraf yine babamın amcasının. Orta kısım e, bizlerin. Annemler, amcamlar orada oturuyorlar. Güzel oldu ama ya. İlk etapta fazla <laughs> umudumuz yoktu da. E, gayet de güzel iş çıkardı makine yani. Şimdi gören herkes, e, komşular vesaireler diyor. E, bizim bahçeyi ne zaman yapacağız? Bizim bahçeyi ne zaman yapacağız? İlk burada bir analizini yapmak istedik. Makinenin çalışma prensibini öğrenmek istedik tam anlamıyla. Güzel. İki ileri, e, bir geri arkadaşlar. Bilmiyorum yani fazla merakınız olur mu açıkçası, sizi sıkmak istemiyorum teknik detaylarıyla da. E, merak olur, merakı olan arkadaşlar yorum yazarsa ben yorumlarda gerekli cevapları veririm. Makinamız bu şekilde. Bunu da videolandırmak istedim sizler için. Burada da güzel vakitler geçireceğiz arkadaşlar. Ee, burada hasat zamanı, sulama zamanı nasıl yapılıyor, bahçemizde neler yetiştiriyoruz, bunları da göstereceğim sizlere en kısa sürede. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.